PKK operasyonları sürerken iki kritik görüşme oldu. Biri İmralı'da. Devlet heyeti geçen hafta sonu İmralı'daydı. Kamu Düzeni ve Güvenliği Müsteşarı Muhammed Dervişoğlu başkanlığındaki heyet önce Öcalan'la görüştü. Sonra da Ankara'da salı akşamı HDP'nin İmralı heyetinde yer alan iki isimle Sırrı Süreyya Önder ve İdris Baluken'le. Devlet hem Öcalan'a hem de HDP heyetine bir kere daha sürecin eski ivmesindeki ön şartı söyledi. Türkiye sınırları içinde silahların bırakılması, yani çekilmeleri. Paralel bir yapıya asla müsaade edilmeyeceği belirtildi. Tüm bu görüşmelerde 3 başlık öne çıktı. Biri bu, yani kamu güvenliğinin tesisi. İkincisi karşılıklı adımların peş peşe atılmamış olması. CNN Türk'ün edindiği bilgilere göre Öcalan devlet yetkililerine gelinen durum sebebiyle her kesime yönelik sert eleştirileri olduğunu söyledi. Bunun gerekçesi olarak da karşılıklı adımların hızla hayata geçirilmemiş olmasını gösterdi. Üçüncü başlıksa açıklamalar. Hem devlet yetkilileri hem de HDP heyeti duygusal açıklamaların sürece zarar verdiğine dikkat çekti. Devlet heyeti ile HDP'nin yaptığı görüşmede çözüm sürecine ilişkin anketler ele alındı. Devlet yetkilileri Türkiye genelinde sürece verilen desteğin %70, bölgede ise %90 olduğunu söyledi. Ayrıca sıkıntıların aşılması için çaba içerisinde olunması gerektiği görüşü toplantıda dile getirildi. Devlet yetkilileri HDP'lilere özellikle terör örgütüne yönelik yurt içindeki barajlara saldırma, yol kesme gibi eylemlere son vererek Türkiye'yi terk etmeleri konusunda çağrıda bulunmaları gerektiğini söyledi. HDP heyeti görüşmede İmralı'ya gitme talebini de dile getirdi. Alınan yanıt silahların devrede olduğu dönemde İmralı'ya gidişin zor olacağı şeklinde oldu. Ancak devletin İmralı'ya giderek Öcalan'la görüşmeyi sürdüreceği belirtildi. Öngörülen görüşmeler önemli. Çünkü CNN Türk'ün edindiği bilgilere göre Öcalan'ın gündeminde çözüm sürecinin kaldığı yerden devam etmesi için yeni bir takvim ve içerik var. Provokasyonları önlemek için bu kez zamana yayılmadan hızla hareket edilmesi üzerinde duruyor. Eğer görüşmelerden bir mutabakat çıkarsa yeni bir İmralı heyetinin adaya gidebileceği belirtiliyor. Öcalan'ın çağrısını dinlemek üzere. Yeni heyette Pervin Buldan'la Sırrı Süreyya Önder'in yer almayacağı belirtiliyor. CNN Türk'ün edindiği önemli bir diğer bilgi ise eski DEP vekili Zübeyir Aydar'ın üçüncü bir göz olarak ABD'yi işaret edip Türkiye ile bir masa etrafında toplanılmasına yönelik sözlerine devlet karşı. Yetkililer yaşanan sorunun Türkiye'nin milli bir sorunu olduğunu ve milli değerler doğrultusunda Türkiye'nin kendi içerisinde bu sorunu halledebilecek kapasitede olduğu ve üçüncü bir göze ihtiyaç olmadığını dile getirdi.